Yakın bir yere mi kondu onlar yoksa?
Yakın bir yer var mı bilmiyorum ama.
Ha, buradan topa, topaç falan atarım o zaman. Prens! Hadi oğlum gel. Tamam süpersin.
Abi yeşil, abi yeşil.
Gördüm gördüm.
Yeşil ördek vurdum.
Yeşil bir yere düştü. Kalktı. O da vuruldu. Evet. Harikasın. Hadi iş sizde. Hah, al gel oğlum. Al gel oğlum. O da gelmiş la. Al gel oğlum beni. Ay maşallah maşallah. Maşallah. Gerilmiş kalmış. O da gelmiş la.
Helal lan.
<laughs> Maşallah ya. İyi kurtardık ya. Ne oğlum seni var ya. Eşyalı şıkkına bak.
Seni ben. Helal lan sana.
<laughs> Niye az önce alıp gelmedin?
Bir paket bana yap.
Aa, sudan geçti bu. Herhalde yaralı geç, karşıya geçmiş herhalde bu.
Yeşil gibi gördüm ama.
Ben ben işte karşıdan net göremedim. Ama yeşile benzettim ben de. Olsun ya, kurtardık ya.
Gel gel kuş kuştur abi.
Ha ya.
Kurtardık ya onu bak ben. Aferin sana.
Maşallah oğluma.
Aferin sana.
Herhalde orada suya girmiş ölmüş kalmış oldu.
Sen mi kasan ben?
Aldım. <laughs> dört numara otuz dört gram.
Anasını satayım, ne olduğunu anlayana kadar kaçırmış kuşa.
Ben vurdum da kötü bir yere düştü. Pes. Hadi. Hadi. Getir. Aferin oğluma, getir. Getir. Biraz getir. Biraz. Buldu galiba, ağzında bir şey gördüm sanki. Gel getir. Su. Ağzında gördüm.
Atalım seni koyuyor bir de.
Aport. Aport. Hadi oğlum. Al gel. Hadi. Ağzında tüy var. Eşol eşek. Oradan aldım. Bana baktın. Niye getirmedin ya? Robin alır gel oğlum. Bak ağzında tüy görüyor musun? Eşol eşek. Orada bak ferma verdi. Kuyruk salladı. Tık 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 kuyruk sallıyor. Aldı ağzına.
Aldı.
Heh.
Aferin. Aferin oğlum sana. Aferin.
Aferin oğlum.
Aferin oğlum.
Karagöz. Kuş yoruldu biliyorum ya. Buna bak.
Abi benimki de aynı böyle. O kadar güzel poz verdi ki. O kadar güzel poz verdi ki.
Hmm, sen ya.
Hadi şimdi sıramızda yeşilimiz var.
İnşallah inşallah.
Kat. Öteki çantada.
Mahvolmuş ya.
Biri çantada. Bakacağım.
İyi mi? Bakalım. Şimdi gel şuraya çıkalım da.
Bu dişisi.
<clears throat> O gerdi belli. Allah.
Çok güzel can yapmadan mı?
He.
Cak cak tang tang. Çaput.
Çok kötü vuruldu biliyor musun? Dünyanın tüyü döküldü be. Artı on sekiz olmuş anasını satayım. Ay maşallah. <laughs> Ay güzel.
Şunun güzelliğine. Katı ver abi şimdi.
Tamam.
Çantan kirletmeyeceksin, onu kat istersen. Ben nasıl olsun.
Benim de, benim de kirlendi ya.
Sen bilirsin. Aferin oğlum Robin. Hadi oğlum.